Melih Türkcan, en büyük uyuşturucu patronlarından. Cesedi bulunamadı. Önder Zülfü Koşar, bir zamanların kumarhaneler kralı, öldürüldü. Ve Barış Bulmaz, öldürüldü. Son on yıl içinde yıldızı parlayan silah kaçakçısı. Uyuşturucu işlerine Hüsrev Ağa bakıyor. Silah kaçakçılığı Laz Ziya'dan soruluyor. Kumarhaneler Tombalacı Mehmet'e bağlı. İnfazları Testere Necmi ve ekibi yapıyor. Tabii bunların hepsi kod isimler. Samuel Vanunu, borsa manipülasyonları ve dış ilişkilerden sorumlu. Bu da avukat Nizamettin Güvenç. Konseyin hukuk işlerinden sorumlu. Resmi gazete basılmazsa pezevenk oturup kendisi basar.
Kaptan Köşkü'nde kim var?
Mehmet Karahanlı, namı değer Baron.